Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü mevzu inşallah gene iki kısımdan oluşuyor. Bir dua ve bir iman hakikati. Duamız nazarla alakalı. Geçmiş zamanda bir peygamber ümmetinin çokluğuna nazar etmiş ve hayran kalmış. Ne kadar da çok ümmetim var demiş adeta. Bir saat içerisinde Cenab-ı Hak ümmetinden yetmiş bin kişinin canını almış. Peygamber çok şaşırmış. Neden böyle oldu diye e, düşünürken Cenab-ı Hak ona bildirmiş ki sen ümmetine nazar ederken, bakarken korunma duasını yapmış olsaydın onlar helak olmayacaklardı. Yaşayacaklardı, ölmeyeceklerdi. Peygamber de hangi korunma duasını yapmalıydım diye sorunca kendisine şöyle vahyediliyor. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî la yemutu ebeden ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ben hiç ölmeyecek, ebedi ölmeyecek, ölümsüz olan Allah'ın Hay ve Kayyum isimleriyle sizleri koruma altına aldım. Ali ve Azim olan Allah, Allah Celle Celaluhu'nun yardımı olmadan hiçbir güç ve kuvvet yoktur zikriyle de sizden bütün belaları, musibetleri, zararlı şeyleri, kötü şeyleri def ettim. Sizlerden uzaklaştırdım. Dolayısıyla bizler de çoluğumuza, çocuğumuza, sevdiklerimize bu nazar duasını okuyalım inşallah. Okuduğumuzda Cenab-ı Hakk'ın Hay ve Kayyum isimleriyle ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikriyle hem onları koruma altına almış oluyoruz hem de onlardaki belaları, musibetleri, kötülükleri onlardan e, def etmiş oluyoruz. Tekrar edelim ezberleme adına. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî la yemutu ebeden ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Bir kere daha. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeden ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbim bizleri bu manada muhafaza eylesin. İman hakikati noktasından da şöyle bir soru. Yaşıyoruz. Dünya hayatında Cenab-ı Hak bize bir süre vermiş. E, bu süre içerisinde iyi ameller de işliyoruz, kötü ameller de yapıyoruz. Peki insanın ömür dakikaları insana geri dönecek mi? Böyle bir soru. İnsanın ömür dakikaları insana avdet ederler. Demek ki insanın ömür dakikaları insana avdet ederler. Yani geri dönerler. Ya gafletle muzlim olarak gelirler. Kişi gaflet içerisinde ömür dakikalarını geçirmiş ise ona karanlık bir surette gelirler veya hasenat-ı muzia ile avdet ederler. Yahut da ışıklı, parıl parıl, parıldar bir şekilde nurani haseneler, sevaplar suretinde ona avdet ederler, geri gelirler. Demek ki e, yaşadığımız her an bize geri gelecek. Yani ölüm anında, kabir hayatında, mahşer meydanında, hesapta, kitapta, terazide, sırat köprüsünde yaptığımız amellerin sonuçlarıyla karşılaşacağız. Eğer gaflet içerisinde, günahlar içerisinde, haramlar içerisinde, isyanlar içerisinde, nankörlükler içerisinde dakikalarımızı geçirmiş isek, günahlar suretinde, karanlıklar şeklinde e, yahut da Cenab-ı Hakk'ın yaratacağı kötü mahluklar, işte yılan olur, akrep olur, bu manada insana zarar verecek kötü hayvanlar şeklinde gelerek insana e, acı verecekler, ıstırap verecekler, insanın canını yakacaklar. Yani kabir azabı da var, mahşer meydanında sıkıntı da var ve cehennem azabı var nihayetinde. Dolayısıyla tövbe etmek lazım, istiğfar etmek lazım, gözyaşı dökmek lazım, pişman olmak lazım. Ta ki e, bütün amellerimiz e, hasene olsun, hasenata dönüşsün, sevaplara dönüşsün ve hasenat-ı muzia ile avdet etsinler bize. Yani nurani bir şekilde sevaptar olarak e, bize geri dönsünler. Aksi takdirde e, günahların karanlıkları içerisinde e, bizim canımızı yakacak e, vahşi hayvanlar suretinde gelebilirler. Allah bizleri muhafaza eylesin. Rabbim bizleri es-sebebi kel fail yapsın. Bu videoyu arkadaşlarımızla, dostlarımızla, yakınlarımızla paylaşalım. Bizler de onların sevaplarından hissedar olalım. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun.